Artık cambazlığı bırakın. Sahtekarlığı bırakın. Yeri geldiği zaman Peygamberimize sahip çıkacaksınız. Kur'an'a sahip çıkacaksınız. Yeri geldiği zaman da ağzınızda, dilinizde hangi kusmuk varsa onu kusacaksınız. Çok açık ve net söylüyorum. C H P Genel Başkanı bu skandalı karanlıkta ıslık çalarak geçiştiremez. Bunun bedelini ödeyecek. Bu edepsizlik görmezden gelinerek, susularak, hiçbir şey olmamış gibi yüksek siyasetçilik oynayarak savuşturulamaz. C H P Genel Başkanı başta ortaçağ zihniyeti ifadesi olmak üzere bu hezeyanları açıklamalı, sarahate kavuşturmalı, şayet izah edemiyorsa çıkıp milletten ve Diyanet camiamızdan özür dilemelidir. Aksi takdirde milletimiz tıpkı şehit yakınına ağız dolusu küfür eden ittifak ortakları gibi C H P'de sandıkta gereken dersi Allah'ın izniyle verecektir.